Sekizinci sorumuzda K L M N dört şehir vermiş. Bunlarla ilgili bazı bilgiler vermiş. Kesinlikle aynı yarımkürede olanı soruyor. K şehrinde yıllık ortalama sıcaklığın en fazla olduğu ay Aralık. Sıcaklık en fazla olduğu ay yaz aylarında olur. Yaz ayını e, Aralık'ta yaşıyorsa güney yarımküredir. L şehri güneş ışınlarının en büyük açıyla aldığı Haziransa kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Haziran ayında, bu yüzden kuzey yarımküredir. O yüzden K ve L olan Adana şıkkını eleyebiliriz. M şehrinde yirmi bir Mart tarihinde gece gündüz süresi tüm dünyada eşit olduğu için bunu alamam. Bilemem hangi yarımkürede olduğunu. M ile ilgili kesin bir bilgi olduğu için hangisiyle aynı olduğunu bilemem. Bursa'yı da eledim. N şehrinde düz bir çubuk, e, düz bir zeminde pardon, öğle vakti en uzun gölge boyu Haziran'da çıkıyorsa eğer, kış yaşadığında güneş ışınlarının geliş açısının ne kadar küçükse gölge boyumuz o kadar büyüktü. Bu yüzden e, kış ayı Haziran olan güney yarımküredir. Bu yüzden K ve N şehirleri aynı yarımkürededir. Cevabımız Ceyhan olacaktı.